Bu videomuzda ilaçların genel özellikleri üzerinde duracağız. İlaçlar canlı üzerinde meydana getirdiği etki ile beraber hastalığın iyileşmesini sağlamak, hastalığın semptomlarının azaltılması amacıyla kullanılan tedavi veya hastalıktan korunmayı mümkün kılan ve canlılara hap, şurup, iğne, merhem ve benzeri gibi farklı formlarda verilen kimyasallara biz ne diyoruz? İlaç diyoruz. Tanımı tekrar edecek olursak, ilaçlar canlı üzerinde meydana getirdiği etkiyle birlikte hastalığın iyileşmesini sağlamak, hastalığın semptomlarının azaltılmasını sağlamak amaçlarıyla tedavi veya hastalıktan korunmayı mümkün kılan canlılara hap, şurup, iğne, merhem ve benzeri gibi farklı formlarda verilen kimyasallara biz ne diyoruz? İlaç diyoruz. İlaç vücut reaksiyonlarını koruyan, vücut reaksiyonlarını geliştiren, düzenleyen veya değiştiren kimyasal maddelerdir. İlaçların farklı formlarda hastaya verilebilecek şekilde özel kaplara sokulmuş hallerine biz farmasötik şekil diyoruz. Tekrar edecek olursak ilaçların farklı formlarda hastaya verilebilecek şekilde özel kaplara konulmuş haline biz farmasötik şekil diyoruz. İlaçların vücutta uygulanacağı bölgeye göre farklı formlarda hazırlanması ve vücuda verilmesi gerekmektedir. İlaçların farklı formlarda oluşunun temel sebepleri şunlardır. Doğru dozda ilaçların alınmasını sağlamak, vücutta dağılım ve emilimi kontrol etmek amacıyla vücut dokuları içerisinde istenen bölgeye yerleştirmek, etken maddesini dış etkilerden korumak, istenilen şekilde çözülmesini sağlamak amaçlarıyla ne yapılmaktadır? İlaçlar farklı formlarda hazırlanmaktadır. İlaçlar hap, şurup, iğne, merhem gibi formlarda olabilir. İlaç tedavisi belirtilen süreden önce veya sonra kesinlikle sonlandırılmamalıdır. Yani ne kadar sürede kullanılması gerekiyorsa o kadar sürede ilaçlar kullanılmalıdır. Uygun koşullarda saklanmayan ilaçların kimyasal yapısı bozulur veya etkinliği ne yapacaktır? Kaybolacaktır. İlaçların kullanım dozlarından daha fazla kullanılması sağlık açısından zararlıdır. Buna da yine dikkat edilmesi gerekir. İlaçlar doğal kaynaklı olabileceği gibi sentetik kaynaklı da olabilir. Vücut sisteminde yeterli miktarda ilacın kalması için ilaçlar arkadaşlar belirtilen saat içerisinde veya saat aralıklarında kullanılması gerekmektedir. İlaçların kullanım amaçları nelerdir? Neden ilaçları kullanıyoruz? İlaçların kullanım amaçları hastalığı önlemek veya hastalığı teşhis etmek veya mevcut hastalığı iyileştirmek amaçlarıyla kullanılmaktadır.
Ayrıca son kullanma tarihi geçmiş ilaçlar kesinlikle kullanılmamalıdır. O halde bu kısmı tekrarlayacak olursak ilaçlarla ilgili şunları söyleyebiliriz. Canlı üzerinde meydana getirdiği etkiyle birlikte hastalığın iyileşmesini sağlamak, hastalığın semptomlarının azaltılması amacıyla kullanılan, tedavi etmek veya hastalıktan korunmayı mümkün kılan canlılara hap, şurup, iğne, merhem ve benzeri gibi farklı formlarda verilen kimyasalların genel adına biz ne diyoruz? İlaç diyoruz. İlaçlar vücut reaksiyonlarını ne yapar arkadaşlar? Koruyabilir, geliştirebilir, düzenleyebilir veya değiştirebilir. Dolayısıyla vücut reaksiyonlarını koruyan, geliştiren, düzenleyen, değiştiren kimyasallara biz yine ne diyoruz? İlaç diyoruz. İlaçların farklı formlarda hastaya verilebilecek şekilde özel kaplara sokulmuş hallerine ise farmasötik şekiller diyoruz ki farmasötik şekiller katı, sıvı ve yarı katı şekilde de ne yapabilir? Hazırlanabilir. İlaçların vücutta uygulanacağı bölgeye göre farklı formlarda hazırlanması ve vücuda verilmesi gerekmektedir. İlaçların farklı formlarda olmasının temel sebepleri şunlardır. Doğru dozda ilaçların alınmasını sağlamak, vücutta dağılımı veya emilimini kontrol etmek, vücut dokuları içerisinde istenen bölgeye ilaçların yerleşmesini sağlamak, etken maddesini dış etkilerden korumak, istenilen şekilde çözülmesini sağlamak amaçlarıyla ilaçlar farklı formlarda hazırlanmaktadır. İlaçlar hap, şurup, iğne veya merhem gibi farklı formlarda olabilir. İlaç tedavisi belirtilen süreden önce veya sonra kesinlikle sonlandırılmamalıdır. Uygun koşullarda saklanmayan ilaçların kimyasal yapıları bozulur veya etkinliği ne olacaktır arkadaşlar? Kaybolacaktır. Bu nedenden dolayı ilaçlar uygun koşullarda kesinlikle saklanmalıdır. İlaçların kullanım dozlarından daha fazla kullanılması sağlık açısından zararlıdır. İlaçlar doğal kaynaklıdır veya sentetik kaynaklıdır. Yani iki şekilde ilaçlar olabilir. Yani doğal da olabilir veya sentetik de olabilir. Vücut sisteminde yeterli miktarda ilacın kalması için bu ilaçların belirli saat aralıklarında kullanılması gerekir ki zaten bunu da doktor bize verirken ne yapacaktır? İlaçların alınacağı saatleri gösterecektir. İlaçların kullanım amaçları şunlardır. Hastalığı önlemek amacıyla, hastalığı teşhis etmek amacıyla veya hastalığı iyileştirmek amaçlarıyla kullanılabilir. Son kullanma tarihi geçmiş ilaçlar hiçbir şekilde kullanılmamalıdır. İlaçların özelliklerine devam ediyoruz. İlaçlar kullanılırken kullanım talimatları muhakkak okunmalıdır. Özellikle sıvı formdaki ilaçların vücutta emilimi katı veya yarı katı ilaçlara oranla daha hızlıdır. Yani sıvı formdaki ilaçlar vücut tarafından daha erken ne yapılıyor? Emiliyor. Sıvı formdaki ilaçlar Ağızdan veya enjeksiyon yoluyla alınabilir. En hızlı emilim veya en etki emilim sıvı formdaki ilaçlar için mevcuttur. Cilde sürülen merhem veya kremin aktif maddesi deriden emilim yoluyla ne yapılıyor? Vücuda alınıyor. Yani cilde sürülen merhemin veya kremin aktif maddeleri deriden emilim yoluyla ne yapılıyor? Vücuda alınmaktadır. İlaçların kesinlikle saklanma koşullarına dikkat edilmelidir. İlaçların etken maddesi canlıda fizyolojik etki gösteren maddelere biz ne diyoruz? İlaçların etken maddesi diyoruz. İlaçlar hekimin ve eczacının önerisi dışında farklı bir yolla, örneğin çiğnenerek veya bölünerek kullanılmamalıdır. Şuruplar kütlece %60'dan fazla şeker içeren ilaçlardır. Sıvı formdaki ilaçların etken maddesi vücuda hastalıklı hücrelere difüzyon yoluyla taşınmaktadır arkadaşlar. Yani sıvı formdaki sıvı farmasötik ilaçların etken maddeleri difüzyon yoluyla hücrelere taşınmaktadır. Ağız yoluyla alınan ilaçların aktif maddesi sindirim sisteminden kana ne yapıyor? Geçiyor. Yani biz eğer ilacı ağız yoluyla alıyorsak bu ilaçların aktif veya etken maddesi sindirim sisteminden kana karışarak ne yapılıyor? Vücuda alınıyor. İlaçların gereksiz ve yanlış kullanılması durumunda insan ve çevre sağlığı zarar görür, tedaviden yarar görülmesi engellenir, yan etkileri kişi üzerinde artar ve ilaç stokları azalmış olacaktır. İlaçların saklanma koşullarına dikkat edilmeli. İlaçlar gerekli dozda alınmalıdır. İlaçların yine son kullanma tarihine dikkat edilmelidir. İlaçlar doktor tavsiyesiyle kullanılmalıdır. İlaçlar doktorun önerdiği miktarda alınmalıdır. Antibiyotik şeklindeki ilaçların gereksiz kullanılması durumunda böbrekler ne yapabilir arkadaşlar? Zarar görebilir. Aynı ilacın gereksiz kullanılması durumunda vücutta hastalığa karşı direnç oluşur. Hastalık tekrarında tedaviye cevap verilmesinin önüne geçilir. Bunu tekrar edecek olursak arkadaşlar bu bölümü tekrar edelim. İlaçlar kullanılırken kullanma talimatı muhakkak okunmalıdır. Kullanma talimatındaki bilgiler okunmalıdır. Sıvı formdaki ilaçların vücutta emilimi katı veya yarı katı ilaçlara oranla daha hızlıdır arkadaşlar. Yani sıvı formdaki ilaçlar daha hızlı bir şekilde vücuda ne yapıyor? Vücutta kana karışıyor. En hızlı, en etkili emilim yolu sıvı formdaki yani sıvı farmasötik ilaçlarda olmaktadır arkadaşlar. Cilde sürülen merhem veya kremin aktif maddesi deriden emilim yoluyla ne yapılıyor? Vücuda alınmaktadır. İlaçların saklanma koşulları önemlidir. İlaçlardaki etken madde canlıda fizyolojik etki gösteren bileşenlerdir. İlaçlar hekimin veya eczacının önerisi dışında farklı bir yolla, yani bize atıyorum direkt çiğneyeceksin derse çiğneyerek veya bölerek kullan derse bölerek kullanacağız. Bunun dışında hekimin veya eczacının önerisi dışında farklı bir şekilde ne yapmamalıyız? İlaçları kullanmamalıyız.
Şuruplar kütlece %60'dan fazla şeker içeren ilaçlardır. Sıvı formdaki ilaçların etken maddeleri ise hastalıklı hücrelere hangi yolla geçiyor arkadaşlar? Difüzyon yoluyla geçmektedir. Ağız yoluyla alınan ilaçların aktif maddesi veya etken maddesi sindirim sisteminden kana karışıyor. İlaçların gereksiz ve yanlış kullanılması durumunda insan ve çevre sağlığı zarar görür, tedaviden yarar görülmesinin önüne geçilir, yan etkileri kişi üzerinde artar ve ilaç stokları ne yapacaktır? Azalacaktır. İlaçların saklanma koşullarına dikkat edilmeli. İlaçlar gerekli dozlarda kullanılmalıdır. İlaçların son kullanma tarihine dikkat edilmeli. İlaçlar doktor tavsiyesiyle kullanılmalıdır. İlaçlar doktorun önerdiği miktarda kullanılmalıdır. Özellikle antibiyotik şeklindeki ilaçların gereksiz bir şekilde kullanılması böbreklere ne yapacaktır? Zarar verecektir. İlaçların gereksiz kullanılması durumunda vücutta hastalığa karşı direnç oluşacaktır. Hastalık tekrarında tedaviye cevap verilmesi engellenmiş olacaktır. İlaçların özelliklerine devam ediyoruz. Farklı formlardaki ilaçlar farklı özellikler göstermektedir. Enjekte edilen ilaçlarda ozmotik basınç kan ile eş basınçta olmalıdır. Etken madde içermeyen, yani koku verici madde içeren ilaçlara ya da şuruplara biz aromalı şuruplar diyoruz. İlaçlar sentetik olarak elde edilebilir. İlaçlar farklı farmasötik şekillerde satılabilir. İlaçlar hastalıkların tedavi edilmesi amaçlarıyla kullanılmaktadır. Farmasötik şekiller katı, yarı katı ve sıvı olmak üzere 3 şekilde hazırlanmaktadır. İlaçların hastaya verilebilecek kalıplara sokulmuş haline biz farmasötik şekiller diyoruz ki bu farmasötik şekillerimiz katı, yarı katı ve sıvı formda olabiliyordu. İlaçlar insanların, hayvanların hastalıklardan korunmasını ya da tedavisini sağlayan kimyasal malzemelerdir. İlaçların araştırıldıkları bilim dalına biz farmakoloji diyoruz. Yani ilaçları araştıran bilim dalına farmakoloji denilmektedir. İlaçların katı haldeki, yani katı farmasötik şekillerine bakacak olursak hap, kapsül, draje ve fitil ilaçların katı farmasötik şekilleridir ki bunları zaten göreceğiz. Krem ve merhem yarı katı ilaçlar türüne girecektir. İlaçlarda rahatsızlık veren kokunun veya tadın etkisini azaltan undan veya nişastadan yapılan koruyucular içerisine konularak hazırlanan maddeye biz ne diyoruz? Kaşe diyoruz. Tekrar edecek olursak ilaçlarda rahatsızlık veren kokunun veya tadın etkisini azaltan un ya da nişastadan yapılan koruyucular içerisine konularak hazırlanan maddeye kaşe denilmektedir. O halde bu kısmı tekrar edecek olursak farklı formdaki ilaçların farklı özellikler taşıdığını ifade etmiştik. Enjekte edilen ilaçlarda ozmotik basınç, dikkat edelim. Ozmotik basınç kan ile ne olmalıdır? Eş basınçta olmalıdır.
Etken madde içermeyen, koku verici madde içeren, yani etken madde içermeyip koku verici madde içeren şuruplara veya ilaçlara biz ilaçlara demeyelim, şuruplara aromalı şuruplar diyoruz. İlaçlar sentetik olarak yani yapay yollarla elde edilebilir. İlaçlar farklı farmasötik şekillerde satılabilir. İlaçlar hastalıkları tedavi etmek amaçlarıyla kullanılmaktadır. Farmasötik şekillere bakacak olursak katı farmasötik, yarı katı ve sıvı farmasötik şekillerde olmak üzere 3 farklı şekli vardır ilaçların. İlaçların ilaçların hastaya verilebilecek kalıplara sokulmuş haline biz farmasötik şekiller diyoruz. İlaçlar insanların, hayvanların hastalıklardan korunmasını ya da tedavisini sağlayan kimyasal maddelerdir. İlaçların araştırıldıkları bilim dalına farmakoloji denilmektedir. İlaçların araştırıldıkları bilim dalına farmakoloji denilmektedir. İlaçların katı farmasötik şekillerine hap, kapsül, draje ve fitil denilmektedir. Krem, merhem yarı katı ilaçlardır. İlaçlarda rahatsızlık veren kokunun veya tadın etkisini azaltan undan ya da nişastadan yapılan koruyucuların içerisine konularak hazırlanan maddeye biz ne diyoruz? Kaşe diyoruz arkadaşlar. İlaçlara ait genel özellikler bu şekildedir.